Akvaryum Derinlikler'in bu bölümünde sualtı tutkunlarının buluşma noktası olan Kaş'ın mavi derinliklerinde sizlerle yeni maceralar paylaşacağız. Önce rehberimiz ve hocamız Murat Draman'la birlikte Arşipel'in maviliklerine bir dalış gerçekleştireceğiz. Dalış planımızı yapan hocamız Murat Draman, Kaş'ın en çok sevilen dalış noktası olan kanyon ve pamuk batığının bulunduğu noktaya doğru bir rota belirliyor. Murat hocamız tarafından hazırlanan Kaş'ta Dalış Rehberi adlı kitaptan dalış noktamız hakkında bilgi alıyoruz.
Ekleyip sayfalarına işte yeni canlılarla falan. Bazı değişiklikler yaptık biliyorsun. Umut Tural arkadaşımızı kaybettik. Bu konu Kaş'a çok emeği geçmiş bir dostumuzdu. Kanyonun ismi artık Umut Tural Kanyonu. Orada dalış yapıyoruz şimdi. Evet. Şimdi şu gördüğünüz büyük kayanın tam dibine bağlanmış vaziyetteyiz. Aynen haritada gözüken tekne gibi. O teknenin dibinden şöyle üstten gidip havamızı harcamadan adanın öbür tarafına geçeceğiz. Akıntı falan da yok. Suyun üstünde rahatça açtıktan sonra orada 6 metreye düşüp sol tarafımıza doğru ilerleyeceğiz. Böyle ağaç gibi su altında gözüken bu öndeki kayaların önünden geçeceğiz. Tam arkasından böyle bir apartman gibi 5 metreden 20 metreye düşen iki tane duvar var. Orası kanyon. İşte Kaş'ın en popüler dalış noktalarından biri. Okey, hazır mıyız?
Büyülü bir dünyanın içine dalıyoruz. Bilmediğimiz, bize ait olmayan bir dünya. Kanyondan aşağı doğru süzülürken suyun berraklığı dikkatimizi çekiyor. Huzur veren sessizlik etrafımızı sarıyor. Bir kez daha dalış yapmanın neden bir tutku olduğunu keşfediyoruz. Etraftaki güzelliklere takılınca insan zamanın nasıl geçtiğini unutuyor. Biz dalgıçlar için zaman önemli bir sorun. Burada zaman dip derinliğine bağlı olarak son derece hayati bir önem taşıyor. Ne kadar derine inerseniz dipte geçireceğiniz zaman tüpünüzdeki havaya bağlı olarak o kadar azalıyor. Yani dip derinliği ile zaman arasında ters bir orantı mevcut. İşte zamanın durmaz yapısı. Saatlerimizin uyarı sesleri sessizliği yırtıyor. Çıkma zamanı. WWF'in Kaş bölgesinde gerçekleştirdiği bir projeye dahil oluyoruz. Bilindiği gibi WWF'in açılımı World Wildlife Fund, yani Dünya Doğayı Koruma Vakfı.
WWF Türkiye olarak 2002 yılında başlatmış olduğumuz proje kapsamında yapmış olduğumuz biyolojik çeşitlilik araştırmalarıyla Kaş-Kekova bölgesinin biyolojik çeşitlilik açısından en zengin alanlardan bir tanesi olduğunu tespit ettik. Bunun sonucunda bu alanın en kısa zamanda karşılaşmış olduğu sorunları en aza indirecek ve alanın korunmasını sağlayacak bir yapı oluşturmasına karar verip Kaş-Kekova projesini 2009 yılında başlattık. 2009 yılından itibaren tekrar bu alanla ilgili bilimsel çalışmalara başladık. Özel Çevre Koruma Kurumu ile ortaklaşa yürüttüğümüz bu proje kapsamında aynı zamanda Özel Çevre Koruma Kurumu tarafından sosyoekonomik çalışmalar ve taşıma kapasitesi çalışmaları yapıldı. Bizim buradaki görevimiz Bakanlıklar nezdinde karar vericilerle yerelde bu alanı kullanan insanlar arasında köprü kurmak ve bu alanın en iyi şekilde korunmasını sağlamak. Bugüne geldiğimizde yapmış olduğumuz çalışmalar kapsamında paydaşlarla bir araya gelip bu alanın sahip olduğu zenginlikleri onlara tekrar hatırlatmak ve bunun sonucunda da karşılaşılan sorunları onlarla ortak görüşe sahip olarak çözümlemeye çalışıyoruz. Bu çözüm için gerekli olan araçlardan en önemlisi Deniz Koruma Alanı Yönetim Planı. Türkiye'de bu deniz koruma alanları için yapılacak olan yönetim planları içerisinde katılımcılığı sağlayan ve yıllardır süregelen bilimsel araştırmalar doğrultusunda hazırlanmış bir yönetim planı olacak.
Kaş Kekova projesinin bu alanı kullanan kişileri yöre balıkçıları ve turizm çalışanları. Burada asıl amaç Akdeniz Havzası'nın nefes alabilmesini sağlayacak sualtı koruma alanları oluşturarak geleceğimiz açısından büyük önem taşıyan denizlerimizin ve ondan gelir elde eden insanların birbirini tüketmeden yaşayabilmesini sağlamak. Böylece Kaş'ın insanı hummalı bir çalışmanın içinde elinden geleni yapıyor. Dalış hocamız Murat Draman da bu çalışmanın sualtı dalış turizmi açısından projeye katkı sağlayan, gönül veren yürütücülerinden.
Kaş bölgesi cidden olağan dışı zenginliği olan bir sualtı ve su üstü zenginliği olan bir bölge. Bu bölge cidden insan trafiğinden yıllarca uzak kaldığı için, yollar 70'li yıllarda geldiği için buraya ufak bir balıkçı köyü, ufak tefek ticaret yapılan bir yer olarak kalmış. Bu sağ olsun etraftaki dağlarda çok hızlı gelişmesini engellemiş. Bu yüzden biz de çok şanslıyız. Su altına baktığımızda ise Kaş Kekova bölgesi cidden biyoçeşitlilik olarak korunması önemli olan ve bölgede Akdeniz'de en zengin bölge olmamasına rağmen yine de bir korunma şansı olabilen, çünkü insanların kontrolünde, yani kaçak balıkçılık, kaçak zıpkınlı avcılık, dinamitli avcılığın zor yapıldığı bir ortam. Böylece bir koruma şansı var ve bölge halkının, çalışanların, bu bölgeyi kullananların mantalitesi de cidden çok bu bölgeyi korumaya yönelik, sürdürülebilir turizm, sürdürülebilir şekilde burada balıkçılık ve diğer aktivite yapılması konusunda ikna olmuş vaziyette. Bu yüzden şansın kültürel olarak çok büyük bir şansı da var.
Bu bölgede biz ne yaptık? WWF ile birlikte Kaş Sualtı Derneği ve diğer bütün bu bölgeyi kullanan balıkçılar, tekneciler ortak kararlarla birlikte bu bölgenin Kaş Kekova bölgesinin koruma bölgesi olarak ilan edilmesi ve bunun gerektiği gibi sürdürülebilir bir şekilde kullanılması üzeri prensibini kullanarak, prensibine göre davranarak bu bölgede bir koruma bölgesi ilan edildi. Şu anda ne var? Balıkçılığa yasaklanmış, kapatılmış bölgeler var. Bu içinde bulunduğumuz bu Beş Adalar bölgesi ki dalış olarak en zengin bölgesi diyebilirim Türkiye'nin. Onun dışında Limanağzı bölgesi, Kaş Yarımadası'nın yanında birkaç koy. İleride birkaç çok önemli sığ, Posidonia olan koylar balıkçılığa kapatılmış. Sonuçta tabii bu negatif bir algı gibi oluyor balıkçılığa kapatılması ama bu bölge kuluçka bölgesi. Bu bölgede kolay barınabilen yavru balıklar ve diğer balıklar bu bölgeden dışarıya taşıyorlar. Amaç o. Geçen yılın Eylül ayında ilan edildi koruma alanlarında balıkçılığa kapalı alanlar. 6 ay 7 ay içinde bile ciddi bir fark görmüş vaziyetteyiz. Cidden dipte, orta suda, bugün de sabah dalışta da gördüğümüz gibi ciddi bir birikim oluşmaya başladı. Mutlaka bunun balıkçılığa kapatılmasının da önemi var. Biz ne yapıyoruz? Dalıcılar olarak da belli bölgelerde dalmamaya karar verdik. Şimdi bu bölgenin daha resmi olarak yönetim planı devreye girmiş değil ama sadece balıkçılıkla ilgili noktaları sirküler sayesinde devreye girmiş vaziyette. Biz dalıcılar kendimiz şu anda gönüllü olarak belli bölgelerde dalmıyoruz, belli bölgelerde eğitim vermiyoruz. Çok ciddi olarak demir atmamaya, çapa atmamaya dikkat ediyoruz. Çünkü sonuçta bu bölge sığ ve deniz çayırları var. Deniz çayırları Akdeniz'in akciğerleri ve aynı zamanda da bütün hayatın başlangıç noktası. Çok önemli. Onun için bu bölgenin bir şansı olması, olabilmesi için mutlaka buralarda şamandıralama yapılması ve demir atılmaması gerekiyor. Biz de ufak bir bütçeyle insanlardan aldığımız bağışlarla kendimiz de katkılarımızı yaparak dalış merkezleri olarak bu bölgede ufak tefek şamandıralama projeleri başlattık. WWF de kendi katkılarıyla, tabii devletimiz de katkılarıyla bu bölgede şamandırma yapılmasına yardımcı oluyorlar. Böylece demir atılmıyor. Tekneler o suda yüzen cisimlere bağlanıyorlar. Demir atmak, demir çekmek sırasında tarla sürer gibi deniz çayırlarını mahvetmiyoruz. Bu yavaş yavaş buna herkes uyarsa ve resmi olarak da koruma planı devreye girer ise ki bunda Ekim-Kasım ayında bu 2013'ün bekliyoruz. Bu bölgenin ciddi bir şansı olacak. Cidden şimdiden bu farklılığı görmeye başladık. Dediğim gibi Kaş'tan Kekova'ya kadar uzanan büyük bir bölge içine alacak şekilde bir deniz koruma alanı ilan edilmiş şekilde bütün dalıcıları buraya bekliyoruz. Bu bölge cidden çok zengin. Hem buraya desteğinizi bekliyoruz hem de gelin gözünüzden kendiniz görün istiyoruz.
Dünya Doğayı Koruma Vakfı'nın yöre insanıyla birlikte gerçekleştirdiği çalışma gerçekten takdire değer. Yeni bir dalış için Kaş'ın başka bir dalış kulübüne konuk oluyoruz. Hüseyin Özcan hocamız bizlere Kaş'ın mavi derinliklerinde rehberlik yapacak. Kaş'taki olağanüstü zengin çeşitlilik Akdeniz'in doğusuna gidildikçe kayboluyor. Ancak Kaş müstesnalığını koruyor. Sualtı zenginliklerimiz, doğal güzelliklerimiz turizm açısından son derece önemli. Ancak korunmaları da gerekiyor. Bilinçsizce atılacak her adım uzun vadede kârdan çok zarar getirebilir. İşte bunun için her yatırım projesi en ince detayına kadar masaya yatırılıp iyice incelenmeli. Aksi takdirde sonraki nesillere büyük zararlar getirebilir. Sivil toplum örgütlerinin bu tip projeler sayesinde devlet makamlarını yöre insanıyla ortak paydada buluşturabilmesi son derece önemli. Avrupa toplumlarında gelişmişlik, insan duyarlılığının ve farkındalığının sivil toplum örgütlerince ve topyekün eğitim ve öğretimle yükseltilebilmesiyle sağlanabilmiştir. Sualtı zenginliklerimiz dalış turizminin gelişmesine paralel olarak bu sektör sayesinde ülke ekonomisine daha da çok katkı sağlıyor. Ayrıca bu sektörün gelişmesi sualtı milli kültürümüzün bir parçası olan batıkların ve arkeolojik değerlerin korunmasına ve yaşatılmasına da bir vesile oluşturuyor. Öyleyse dalış sektörünün geliştirilmesi ve sağlıklı bir yapıda büyümesi kültürel bilincin gelişimine, kısa ve uzun vadede ülke ekonomisine büyük katkı sağlayacak.
Kaş'la ilgili siz de gördünüz, daldık, hep beraber baktık. Su altı son derece çeşitliliği bol, dalış bölgelerimiz bol. Genelde gelen insanlar mutlu bir şekilde ayrılıyor. Her geçen gün buraya gelen yerli turist sayısı oldukça artıyor. Dalışla ilgilenenlerin sayısı, dalışı sevenlerin, dalış aşığı olanların sayısı gün geçtikçe artıyor.
Gitgide gelişiyor dalış. Belli bir noktaya geldi. Hatta artık otellerde yer bulunamayacak hale geldi. Dalış okullarının sayısı da her geçen gün burada artıyor. Hem dalış okullarının sayısı artıyor hem dalışın kalitesi artıyor. Mutluyuz. Gelenler mutlu, biz mutlu. Tabii özellikle az önce de belirttiğim gibi yerli turist oldukça arttı. Türk insanı artık dalışı seviyor. Dalışa geliyor, dalışa katılıyor, öğrenmek istiyor. Dalış kurslarının sayısı oldukça arttı.
Yiyorum. Tatlı suyla maskemi yıkayıp gıda içinde 7 yüzüme yerleştiriyorum.
İnsanlar dalış sporunu artık benimsedi. Biliyorsunuz biz Türk toplumu olarak suya biraz uzağız.
Maskemi aşağı
Suya çok barışık değiliz ama gün geçtikçe bu aşılıyor artık. İnsanlar suyla barışıyor ki bu yönden çok mutluyum. İnsanları suyla barıştırıyorum. Suyun altında onların mutluluklarını izliyorum. Zaten bu noktadan sonra bizi tatmin eden şey bu. İnsanları suya barıştırmak, suyla buluşturmak ve onları mutlu bir şekilde uğurlamak bizi mutlu eden şey burada esasında. Dalış noktalarını gördünüz. Beraber de aldık. İnsanlar da seyredecekler. Çeşitliliği de görecekler. Koyların güzelliklerini de görecekler. Herkesi buraya bekliyoruz. İnsanların dalış sporuyla buluşmasını, bu spora gönül vermesini çok istiyoruz. Haydi Kaş'a, dalmaya.
Hüseyin hocamızın dediği gibi haydi Kaş'a. Dünya Doğayı Koruma Vakfı'nın çalışması devam ediyor. Günün son dalışını bilim adamları birazdan gerçekleştirecek.
Sargos.
Öyle yapacağız.
Bir tane.
Sürekli bir şeylerin ölçüldüğü, incelendiği, fotoğraflandığı ve su altında devamlı notların alındığı yoğun bir çalışmanın tam da ortasındayız. Her yıl belli bir dönemde, belli bir bölgede bu ölçümler sürekli yapılıyor. Yıllara göre biriken bilgi, istatistiksel olarak bilim insanlarımızca incelenerek bir sonuca ulaşılacak. İşte bu bilgi sonucunda bir planın çerçevesi ortaya çıkacak. Bu plan hem bu bölgenin korunabilmesi hem de yöre insanının ekonomik bir zarar görmeden geçimini temin edebileceği ve her kesimi mutlu edebilecek bir plan olmalı. Ekosistemi tüm unsurlarıyla bir bütün halinde koruyabilmek, geleceğe güvenli bir adım atabilmenin ön koşuludur.
Öncelikle bizim görevimiz buradaki biyoçeşitliliği çıkarmaktı. Burada birçok üniversiteden arkadaşlarımız var. Boğaziçi Üniversitesi'nden, Adnan Menderes Üniversitesi'nden, yine İstanbul Üniversitesi'nin diğer bölümlerinden arkadaşlarımız var. Onlar buraya geldiklerinde İstanbul Teknik Üniversitesi'nden var. Buraya geldiklerinde kendi uzmanlıklarıyla alttaki biyoçeşitliliğin, suyun içerisindeki biyoçeşitliliğin mümkün olduğu kadar doğru şekilde alınması konusunda uzmanlar. Aynı zamanda bu biyoçeşitliliğe var olan etkileri de araştırıyoruz. Su kirliliğine bakıyoruz. Karadan gelen herhangi bir etki var mı onlara bakıyoruz. Çünkü yönetim planı oluşması için bunlar çok önemli bir parça. Tüm bunları adım adım, yavaş yavaş, düzenli bir şekilde tekrar üzerinden geçerek yapıyoruz ki oluşturulacak yönetim planı ve koruma alanlarında uzun vadeli başarılı çalışmalar yapmış olalım.
Bu bölgeyi 3 yıldan beri tarıyoruz. 3 yıldan beri bu ekibin içerisindeyim ve durumu, aşamalarını izleyebilme şansı veriyor öncelikle bana. Bilimsel olarak çıkarttığımız sonuçları reel olarak ortamda sürekli görebiliyorum, gözlemleyebiliyorum. Aynı zamanda bu ekibin içerisindeki tecrübeli hocalarımızın da aktarımlarıyla sürekli yeni bilgilerle bu durumu geliştirme şansı sağlıyor. Su altında çalışmak ve böyle bir ekip Türkiye'de çok fazla yok. Deniz bilimleri anlamında çalışan insanların hem su altında çalıştıkları geniş ekipler maalesef yok. Bu çok güzel bir ekip, yıllardan beri birlikte çalışan bir ekip. 2002 yılından beri bütün bu bölgede çalışmalarına devam eden bir ekip. 3 yıldan beri içerisinde olduğum için kendimi şanslı sayıyorum. Çok fazla durumu tecrübe etme şansım oldu. Ve bu proje 2012 yılında bitecek. Sonrasında da bu bölgede devam eden projeler alarak vakıf veya başka kurumlar bir organizasyon şeması geliştirerek buradaki durumu, bizim bilimsel verilerimizin sonuçlarının uygulanabilmesi için altlığı sağlamaktır bu projenin amacı aslında.
Proje çalışanı bilim insanlarımız oldukça umutlu görünüyor. Kaş'ta bu projeye gönül vermiş pek çok insan var. Bir taraftan kendi geleceklerini planlarken, diğer taraftan çevreye gereken hassasiyeti göstererek hep birlikte yaşayabilmenin önemini idrak edebilmiş Kaş'ın güzel insanları. Değerli hocamız Murat Draman da Kaş'ın sualtı güzelliklerini ve dalış noktalarını bir kitapta toplayarak bölgenin daha iyi tanıtılmasına yönelik çalışmalarda öncü rolü üstleniyor. O kendini Kaş'a adamış bir üstad. Su altında çektiği fotoğraflar, yazdığı kitap ve Kaş'a dair tanıtıma yönelik her konuda sürekli ön planda olmayı seçmiş bir çevre dostu.
Koruma alanı Kaş Kekova'yı içine alıyor ve Ekim 2013 itibariyle resmi olarak bunların koruma ve işletim planının devreye girmesini bekliyoruz. Sonuçta bir alanı koruma almak yetmiyor. Bu konuda insanları bilinçlendirmek lazım. Biz bu konuda mesela buradaki Dalgıçların Derneği ve WWF beraber bir broşür çıkarttık. İnsanları bilgilendirmek üzere daha detayları da çıkartılacak. Biz burada diyoruz ki bir an bir dalıcı olarak burasını nasıl korurum? Burada ne yapmamam gerekiyor, neye dikkat etmem gerekiyor? Tabii teknecilere verecek olan broşürlerde de nereye demir atmamam gerekiyor, nasıl davranmam gerekiyor gibi bilgiler olacak. Yüzücülere burada gördüğünüz gibi işte denizde gördüğünüz bu olağan dışı hayvanlara karşı nasıl davranmam gerekiyor? Yani bir kaplumbağa gördüğümde onu gidip okşamaya kalkmamam gerekiyor. Bunlar vahşi hayvanlar. Bunların davranışlarını değiştirmememiz gerekiyor, beslemememiz gerekiyor gibi bu bilinçlendirmeleri kapsayan broşürler hazırlıyoruz. Ayrıca Kaş'a gelen her dalıcıdan yılda bir kere böyle bir hatıra rozet alarak 5 liraya bölgemize destek olmalarını istiyoruz. Rica ediyoruz. O da o toplanan, bu havuza toplanan paralarla da şamandıra yapıp demir atılmasını engellemeye çalışıyoruz. Sonuçta içinde bulunduğumuz, üzerinde bulunduğumuz kayalara bağladığımız basit iplerle, zincirlerle tabiatın yavaş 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 tüketilmesini biz de kendi çapımızda engellemiş oluyoruz. Bu yüzden Kaş'a gelen insanların etraftaki bu tip broşürleri veren kurumlardan bunları alıp hem bu konuda bilgilenmelerini hem de tabii ki lütfen bu projeye destek olmalarını rica ediyoruz.
Kaş'taki bilimsel çalışmaların desteklenmesi adına sivil toplum örgütleriyle devlet el ele verdiğinde nelerin başarılabildiğinin öyküsünü TRT Belgesel ekibi olarak sizlerle paylaştık. Dileğimiz yurdumuzun her bölgesinde böylesi gurur verici sualtı bilimsel projelerin daha da çoğalması. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle.